Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Drive Ahead'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Hani böyle iki kişilik oyunlar çıkacak dedim. Dün çekecektik. Ama zaman yetmedi. Yani onda çekiyorduk. On, onda çekiyorduk. On, onu yirmi beş geçe başladık. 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 Başladık ne ya? Neyse. Başladık. Ee, sonra da babam geldi buçukta. O yüzden de video çekemedim. Öyle. Şimdi çekiyorum. Arkadaşlar dün biraz oynamıştı kardeşimle. beş dakika. Videoyu sildim. Yani ee, şey yaptım. Ne yaptım? Mobizen'den sildim. Şu var ya. Bu açtığım köşedeki ee, size göre bakın arkadaşlar şu ortamda geziyor. Geziyor. İşte o. İşte o. Ondan sildim. Her neyse. Ha bu arada like tuşuna basmayı, bom basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar işte bu oyunumuz. Sanki sembolü değişmiş ya. Arkadaşlar kardeşimle biraz maç yaptık. İlk kişilik. yüz on bir liramız falan oldu. Öyle. Kardeşim uyudu. Ben camiden daha kaç dakika olmuş? Çok olmadı. beş dakika falan oldu. Camiden geldim. Abartmadık mı biz? Abi çok fena açık. Gel şöyle alayım. Heh. Aa dört saatmiş. dört saatte bir. Neyse. Oyuna gittim. Aa kutu açalım bir tane. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Araba gelsin, araba gelsin. Bu ne?
Evet arkadaşlar. Bir. Tepenin kralını mı yapsak? Yapalım hadi. Neredesin? Neredesin? Hı. Gel sen şöyle. Tamam. Abi. Ama güzeldi. Çok zor. Abi. Bu ne? Mobile Legends. Tövbe estağfurullah. Bu ne arkadaş? Öyle bir reklam yapıyorlar ki. Adamın şeyini bozuyorlar ya. Allah Allah. Ya bu nedir arkadaş? Ne kaskmış? Tamam tamam. Gentleman var bizde. Hadi bir kış. Görev. Dur dur dur. Şöyle. Yani bu basit. Çok basit. Oh be. Böyle nasıl çat diye. Abi bu ne? Ben market arabasıyım ya. O bebek arabası daha büyük. Oha yani. Abi yuh. Bu ne? Abi ben ne yaptım? Şaka gibi. Nasıl? Ben vurmadım mı? Abi ben bir tane yapacağım. Bitti. Böyle.
Nasıl? Nasıl abi ben bak. Bu nasıl oluyor lan? Abi direkt ben gittim. Ne oldu ha? Küçük mü gördün beni? Ne oldu? Sen de küçüldün. Of fena. Ne oldu? <gasps> Abi bak bunu kazanırsa var ya. Oh be. Bu son maç hadi. Hadi hadi aslanım. Yes! Böyle. Böyle adam olacaksınız. İstasyondaki tüm böyle. Oo. Düşünsene de hard yaptı arkadaşlar. Abi. <laughs> Devam et, devam et. Limuzin ne lan? Yani adamın aklını alırlar böyle. Prens. Hadi yeri. Oo, on düşman yani. Böyle düşmanlar mı? Hoca zorba. Bana zorba dediler. Abi ya. Hile var. Abi ben niye gittim? Abi nazar dedi bana. Abi. Of. Ucuz yırttım ha. Nasıl? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bak bomba olmasaydı var ya ben yenmiştim onu. Paramparça etmiştim. Bir daha abi. Abi bir daha. Abi basit.
Abi dokuzda kaldım, görüyor musun ya? Of. Abi. Oha! Uçtu adam. Abi ilerlesene. Abi kendisi gitti. <laughs> Gelsin paralar. Evet tamam. on beş saniye hayatta kal. Ateş fırtınası. Biz mi ateş fırtınasındayız? Oha! Görev tamam. Abi hiç dikkat etmedim ha. Gelsin paralar, paralar. Abi oyun fena bak. Bak bak. Bak bak. Abi o nasıl oluyor? Abi nasıl? Heh. Lan gel lan buraya. Abi var ya. Abi bu zor. Nasıl? Motosiklet çetesi. Vay çakallar. Çetelere bak, çeteye çeteye.
Abi bak direkt ben öldürecekler ya. Öldürüyorlar yani. Yuh, nasıl bir plan? Abi ben ben ayakta durmadım. Ayakta durmadım, gördünüz. Gel lan. <laughs> Abi ha. Görev görev böyle mi? Oo, üç tane polis. Üç. Abi ne yaptım ama? Abi güzel yırttım diyecektim. Abi daldım gidiyorum ben ya. Ne birazcık. Pap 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 pap. O lastik gitti. Lastik gitti. Lastik patlama patlama. Bitti. Her neyse arkadaşlar. Bir videonun da sonuna gelelim. Like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.